Merhaba sevgili öğrenciler. 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. dönem örnek 2. yazılı soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Çocuklar en fazla indirilen yazılılar arasındadır kendileri. Lütfen sonuna kadar dinleyelim. Artı güzel bir yazılı olduğunu düşünüyorum. Çıkması ihtimal olan bir yazılı, öyle diyelim. İbrahimhoca.33 Instagram adresim, buradan da yine beni takip edebilirsin. İlk bölümle hemen başlayalım. Dünyada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden başka bağımsız Türk devletleri bulunmaktadır. Hüseyin de bu bağımsız Türk devletlerinin adlarının yazılı olduğu balıkları yakalamak istiyor. Hüseyin'e yardımcı olmak için bu balıkları işaretleyiniz diyor bize. Çocuklar bunlardan birisi Azerbaycan'dır. Bunlardan birisi Özbekistan'dır. Kırgızistan'dır. Bunlardan birisi Kazakistan'dır ve bunlardan birisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Bu şekilde yaparsan birer 2 çarpı 5 10 puanmış. İkişer puan ya da yaptığın her doğru için 2 puan hesaplama yapabilirsin. 2 numaralı bölüme bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen özelliklerin bir yerdeki nüfus artışını olumlu ya da olumsuz etkileyeceğini işaretleyiniz diyor bize. Bakalım. Yer şekilleri engebeli olması, Doğu Karadeniz'deki gibi. Bu olumsuz etkiler sevgili öğrencim. Kuraklığın yaşadığı bir yerde sen olmak ister misin? Olumsuz etkiler. Düz, geniş ve verimli alanlar varsa tarıma elverişli alanlar vardır. Bu da nüfus artışını olumlu yönde etkiler. Sağlık hizmetleri yetersiz olan bir yerde gidip de yaşamak ister misin? Olumsuz etkiler tabii ki. Su kaynakları yeterliyse, sana yetebiliyorsa olumlu etkiler tabii ki. Ulaşım ve ticaretin gelişmiş olması, İstanbul gelsin aklına, olumlu etkiler tabii ki. Güvenlik sorunlarının yaşandığı bir bölgede gider misin? Şu an savaşın olduğu bir yere yaşamak ister misin? Hayır tabii ki, olumsuz etkiler. Sanayinin gelişmiş olması da yine mesela yine İstanbul, yine Marmara olumlu etkiler. 3 numaralı bölüme geçtim. Aşağıdaki ifadelerin yanına cümle doğruysa doğru, yanlış ise Y harfi ekleyelim biz. Yaptığın her doğru için 1 puan hesaplamada yapabilirsin. Dünyada en fazla bor madeni rezervine sahip ülke Türkiye'dir. Doğru bir bilgi. Bir yerdeki doğal kaynaklar o yerdeki ekonomik faaliyetler üzerinde etki olmaz. Olmaz mı? Doğal kaynaklar mesela Zonguldak'taki taş kömürü oradaki ekonomik faaliyetleri üzerinde etkisi yok mudur? Yanlış bilgidir tabii ki. Ülkemizde yetişme alanı en dar olan sanayi bitkisi şeker pancarıdır. Çocuklar yani bütün İç Anadolu'da var. Marmara'da var, ne bileyim Ege'de de var şeker pancarı, Doğu'da da var. Var da var. Yani muz dese tamam mesela Anamur'da çıkıyor sadece. Değil mi? Ya da çay dese Doğu Karadeniz'de sadece mesela. Bu şeker pancarı her tarafta var neredeyse sevgili öğrencim. Yanlış bir bilgidir. Teknolojik gelişmeler yeni iş kollarının ortaya çıkmasına ortam hazırlamıştır. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Mesela bundan 30-40 yıl önce, 50 yıl önce bilgisayar mühendisliği diye bir Meslek yoktu. Ülkemiz fındık ve kurutulmuş incir üretiminde dünya birincisidir. Doğru bir bilgidir. Meslek seçerken yeteneklerimize uygun meslek seçmek çok önemlidir. Burada önemli değildir diyorsa yanlış bir bilgidir. 4 numaralı sorumuz, aşağıda verilen enerji kaynaklarının yenilenebilir ya da yenilenemez enerji kaynağı olduğunu boş bırakılan yerlere yazınız diyor bize. Şimdi çocuklar, petrol yenilenemeyen bir enerji kaynağıdır. Güneş enerjisi yenilenebilen bir enerji kaynağıdır. Kömür yenilenemeyen bir enerji kaynağıdır. Çocuklar, su gücü de yine yenilenebilen bir enerji kaynağıdır. Jeotermal enerji yenilenebilir yine bir enerji kaynağıdır. Doğalgaz yenilenemeyen bir enerji kaynağıdır. Ağaç tıpkı kömür gibi, petrol gibi yenilenemeyen bir enerji kaynağıdır. Rüzgar yenilenebilen bir enerji kaynağıdır. 5 numaralı sorumuz 10 puan değerinde. Aşağıdaki tabloda dünya üzerinde bulunan bazı bölgeler ve ülkeler verilmiştir. Verilen bölge ve ülkelerde nüfusun yoğun ya da seyrek olduğunu kutucuklara işaretleyiniz diyor bize. Bakalım hemen. Sevgili öğrenciler, buradaki kutup bölgeleri. Nüfus nedir burada? Yoğun mudur, seyrek midir? Kutup bölgelerinde nüfus çok seyrektir hatta. Çöl bölgelerinde nüfus çok seyrektir. Nil nehri ve çevresinde. Yani Mısır zaten Kuzey Mısır özellikle, kuzey demeyeyim, Güney Mısır özellikle çöllerden oluşur ama Nil'in geçtiği yerde hayat var sevgili öğrencim. Nil Nehri ve çevresinde nüfus yoğun olarak olur. Ama çöllerde bu durum böyle değildir. Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesi nüfusun seyrek olduğu bölgelerden bir tanesidir. Marmara bölgesi, İstanbul gelsin aklına, Kocaeli, Bursa tarafları yine nüfusun yoğun olduğu bölgeler arasındadır. Avustralya çocuklar yine bir ada bölgesi, nüfusun seyrek olduğu bölgelerdendir. Çin ve Hindistan, çünkü içerisinde çöl var sevgili öğrenciler. Çin ve Hindistan zaten dünyanın en fazla nüfusu Çin'de, sonra Hindistan'da nüfusun yoğun olduğu bölgeler arasındadır. Batı Avrupa ülkeleri yine nüfusun yoğun olduğu bölgeler arasındadır. Amazon ve Kongo bölgesi yani ekvator ve çevresi nüfusun seyrek olduğu yerler arasındadır. Amerika'nın yine doğu kıyıları da nüfusun yoğun olan yerleri arasında olur. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki kutucuklarda Türkiye'nin dışarıya sattığı yani ihraç ve dışarıdan aldığı yani ithal bazı ürünler verilmiştir. Verilen ürünlerin hangi gruba girdiğini çarpı işaretiyle işaretleriz. Çocuklar, yurdumuzda çokça varsa dışarıya satarız. Yani ihraç ederiz. Yurdumuzda yoksa dışarıdan ithal ederiz. Yani satın alırız. Petrol, ilaç ve gübre. Petrol özellikle bunu sen ihraç edemezsin, ithal edersin. Çünkü ülkemizde petrol yok maalesef.
Muz, hurma ve kahve de yok. Bunu da ithal ederiz. Dışarıdan satın alırız. Pamuk, fındık, incir ve kuru üzüm ülkemizde fazlasıyla var. Bunun fazlasını ihraç edersin. Satarsın yani. Elektronik araçları ithal ederiz. Krom, bakır ve bor madenleri ülkemizde fazlasıyla var. Fazla fazlasıyla var hatta, dışarıya ihraç ederiz. Dokuma ve tekstil ürünlerinde de çok iyiyiz. Yine bunları da dışarıya ihraç ederiz. Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen iş adamları ham madde kaynağına yakın olmak şartıyla Türkiye'nin bazı yerlerinde fabrikalar kurmayı düşünmektedirler. İş adamları ile fabrika kurmaları gereken illeri eşleştiriniz diyor. Numaraları illerin yanındaki dairenin içerisine yazınız diyor bize. Makarna fabrikası, et ve süt fabrikası, zeytinyağı fabrikası, meyve suyu fabrikası. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar, makarna fabrikasının, makarnanın zaten işte tahıllar değil midir ham maddesi? Tahıllar en fazla burada nerede olur? Konya'da. Buraya benim bir numara yazmam gerekiyor. Et ve süt fabrikası yaylanın olduğu yerde, büyükbaş hayvancılığın olduğu yerde, yani Erzurum'da yapılır. Buraya da benim 2 numara getirmem gerekiyor. Çocuklar, Aydın'da yine bol bol zeytin ağaçları vardır. Zeytinyağı fabrikasını burada kurmak mantıklı. 3 numarayı da buraya getirdim. Antalya biliyorsun, narenciye geliyor aklına Antalya deyince. Orada da portakal, mandalina suyu vesaire meyve suyu fabrikasında 4 numaradaki Antalya'ya kurabilir. Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen tarım ürünlerinin hangi gruba ait olduğunu işaretleyiniz diyor bize. Çocuklar, buğday tahıl grubunda yaptım. Arpayı hemen görüyorum burada. O da yine tahıl grubundadır. Çocuklar, çay nedir? Tahıl değil. Baklagil değil. Meyve değil. Sanayi bitkisi. İşaretledik. Hatta burada nohut, pirinç, fasulye. Nohut, pirinç ve fasulye baklagiller grubunda. Fındık, pamuk, bunlar çocuklar sanayide ayrılıyorlar ve bunların yağları çıkartılıyor. Sanayi bitkisidir. Hemen yazdım. Eksik bıraktığım var mı? Elma burada meyve grubundadır, yazdım. Şeker pancarı meyve olmaz. Baklagil hiç değildir. Tahıl da değildir. Bu bir sanayi bitkisidir. Eksik bıraktım mı diye bakıyorum ama toplamda 10 tane, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesini yapmışız. Aşağıda verilen özelliklerden ilgisi, yeteneği ve isteği doğrultusunda iyi eğitim almış bir insanda bulunması gerekenleri işaretleyiniz. İyi eğitim almış bir insanda işini en iyi şekilde yapar, doğrudur. Sık sık meslek değiştirmez. Kararsız da olmaz iyi eğitim almış bir insan. Zamandan ve emekten tasarruf eder iyi eğitim almış bir insan. Aklını çalıştırır. Hiç yorulmadan çalışır.
Yani çocuklar hiç yorulmadan çalışır olmaz maalesef. Yani ben şöyle yapayım. İşini en iyi şekilde yapar. 4 taneyimiz zaten. Zamandan emekten tasarruf eder. Ülke ekonomisinin gelişmesine katkı sağlar. İşinde başarılı olur. Kendine yeterince güven duymaz diyor. Hayır. Doğal kaynakları israf eder. Hiç yorulmadan çalışan var mıdır ya? Sürekli çalış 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 olmaz. İyi bir insan, kendine iyi eğitim almış bir insan kendine de bir zaman ayırması gerekiyor. Bunların dördünü işaretlemek gerekiyor sevgili öğrencim. Şurası yok ama, tamam mı? Sık sık meslek değiştirir yok. Yazılımızın diğer bölümü aşağıda verilen soruların doğru cevaplarını verilen seçenekler içinden bulup işaretleyiniz diyor bize. Toplamda 5 tane soru yaptığın her doğru için 4 puan hesaplama yapabilirsin. Ülke sınırları içinde yapılan ticarete iç ticaret denir. Adam Diyarbakır'da karpuzu yükledi, götürdü, Karadeniz'e sattı. Ülkenin içinde dışarı çıkmıyor. O zaman bu iç ticarettir. Hangisi iç ticarete girmez? Silifke, Mersin'in ilçesi. İstanbul'a getirilen muzların marketlerde satın. Yani ülke içerisinde oluyor bu iç ticarettir. Kars Ardahan'da yetiştirilen hayvanların Kurban Bayramı nedeniyle Ankara'da hayvan pazarlarında satılması. Kars'tan, Ardahan'dan yine bizim şehrimiz, yine başkente geliyor. Ülkenin içerisinde eledim. Bursa'da üretilen ipekli kumaşların Almanya'ya ihraç edilmesi. Bursa'da üretiyorsun, dış bir ülke olan, başka bir ülke olan Almanya'ya götürüyorsun. O zaman burada iç dış ticaret vardır. İç ticaret olmaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, Yavuz öğretmen öğrencilerine Atatürk döneminde izlenen Türk dış politikasının dayandığı temel ilkeleri sormuştur. Buna göre yukarıdaki öğrencilerden hangisi ya da hangileri Yavuz öğretmenin sorusuna yanlış cevap vermiştir? Çocuklar, dış politikada dayandığı temel ilkeler yanlışı istiyor bizden. Barışçıdır. Ali doğru söylemiş. Yurtta sulh, cihanda sulh. Eşitlik ilkesini hiçe sayar. Hayır. Seçeneklerde bir Elif'in olması gerekiyor. Elif'in olduğu da sadece C seçeneği var. Bakalım. Bağımsızlık ilkesine dayanır. Ayşe'nin söylediği mesela kesinlikle doğrudur. Ayşe'yi buradan hemen bir eleyelim. Ayşe'nin olduğunu. İşgalci, yani gidip devleti ele geçirme amacı taşır. Hayır tabii ki. Öyle bir şey yok. Ahmet'in de söylediği yanlış, Elif'in de söylediği yanlış. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, Türkiye'nin hem ihracatında hem de ithalatında birinci sırada yer alan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Almanya gelir sevgili öğrencim. Oradan yine hem ihracat, yani oradaki ürünler diğerlerine göre daha fazla alınır ya da oraya daha fazla satılır. Doğru cevabım A seçeneği.
4 numaralı sorumuz, ormanlarımızın başlıca yararları şunlardır. Verilen bilgilerde ormanların hangi alandaki faydasına değinilmemiştir? Ekonomi, eğitim, sağlık ve turizm. Yakacak ve ham madde kaynağı sağlar. Ekonomi bu. Eledim. Hava kirliliği ve gürültüyü önler. Sağlıktan bahsediyor. İnsanlara iş olanağı sağlar. Ülke turizmine katkı sağlar. Turizmden de bahsetmiş ama eğitimle ilgili olan faydasına değinilmemiştir. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz, verilen faaliyetler ve bunların sonucunda ödenen vergi çeşitleriyle ilgili yapılan eşleştirmelerden hangileri doğru verilmiştir diyor bize. Bakalım hemen. Aşağıda 4 kişinin yaptığı faaliyet ve ödedikleri vergi çeşitleri verilmiştir. Muhammed Bey'in araba satın alması emlak vergisi. Emlak vergisi evin için oluşturulan bir vergi. Araba vergisi değil. MTV dese motorlu taşıtlar vergisi anlayabilirim. Bu doğru değildir sevgili öğrencim. Gökmen Hanım'ın markette alışveriş yapması, oradaki her ürüne KDV verilsin. Katma değer vergisi seçeneklerde 2 olsun. Sertap Hanım'ın evi satın alması, motorlu taşıtlar vergisi arabalarla ilgili bir durum. 3 olmayacak. Nazım Bey'in telefon kullanılması, özel iletişim vergisi 2 ve 4 olması gerekiyor. Doğru cevabım C seçeneğidir. Yazılımız sona erdi. Bir puan aldım. Bizimle paylaş lütfen yorumlar kısmında. İbrahimhoca.33 Instagram adresim videonun altında var. Linki tıklayarak da yine bize ulaşabilirsiniz. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum.